Gökyüzünden Sarıkamış şehitlerine verilen bu selam tarihe geçti. Havada yakıt ikmali yapılarak gerçekleştirilen gösteri izleyenlerin nefeslerini kesti. İşte tarihi gösteriden birkaç saat önce.
Bir numara yani benim uçakta zamanı doldurdu. Gecikme var mı yok mu gibi.
Burası Ankara dördüncü Ana Jet Üs Komutanlığı.
Eğer beraber yapıyoruz. Bir on beş dakika gecikmemiz olduğunu söyledim.
Kurt kodlu Solotürk ekibi son hazırlıklarını yapıyor.
Törenin devamı nasıl gidiyor?
Gösterinin her saniyesi hesaplanıyor. Hazırlıklar tamamlanınca Solo Türk'ün pilotu Yüzbaşı Yusuf Kurt uçağına doğru ilerliyor ve Solotürk gökyüzüyle buluşuyor. Ankara'dan havalanan F on altı Kars semalarındayken yakıt ikmali için İncirlik'ten de tanker uçağı kalkıyor. Havada yakıt ikmali yapılıyor ve büyük gösteri başlıyor.
Bir numara aslan, iki numara sol on
Aşağıda nefesler tutulmuşken gökyüzünden Sarıkamış şehitlerine selam gönderiliyor.
Bir damla bir kan daha.
Yaklaşık yarım saat süren gösteri sırasında Yüzbaşı Yusuf Kurt'un kokpitte yaşadıkları da kameralara böyle yansıyor. Gösteri sırasında ters duran uçakta maruz kaldığı yüksek G kuvvetinin etkisini en aza indirmek için Yüzbaşı Kurt sık sık ve derin nefesler alıyor.
Ters köşe mütabık mıyız? Anlamadım. Ters köşe. Mutabık.
Gösteri başarıyla sona eriyor ve Solotürk Ankara'ya dönüyor. Havada yakıt ikmaliyle yapılan gösteri de akrobasi tarihine geçiyor.
Bu kadar anlamlı, bu kadar duygulu bir gösteriye denk gelmiş olması bizim için büyük bir gurur. Gösterimizi üç saat on beş dakikalık bir uçuşla tamamladık. Her ne kadar gösterimiz e, yarım saat sürüyor olsa da şehitlerimiz ne kadar vursak azdır.
Zorlu gösterilere imza atan Solotürk pilotları kollarına taktıkları armalarıyla da diğer pilotlardan ayrılıyor. Bir F on altı uçağının tüm kabiliyetlerini kullanan pilotlar gösteri sırasında insan bünyesinin kaldırabileceği maksimum G kuvvetine maruz kalıyorlar. Limitlerin zorlandığı bu anlarda pilotlara vücut ağırlıklarının dokuz katı yük biniyor. Tüm bunların anlatıldığı armada pilotların gösteri sırasında maruz kaldıkları G kuvvetine atıfta bulunularak "Gel sen ne çektiğimi bir de bana sor" yazıyor.